Evet sevgili dostlar, yirmi altıncı hafta Spor Toto değerlendirmelerini yapacağımız bu videomuza hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Tabii malum hafta arası yine Süper Lig fikstürü olduğundan dolayı e, Perşembe son Süper Lig maçlarına kadar beklemek istedik. Yani aradaki bütün maçları e, izlemek istedim açıkçası. Çünkü biliyorsunuz yani e, her an her şeyin çok hızlı bir şekilde değişkenlik gösterebildiği gerçekten yani nevi şahsına münhasır bir ligimiz var. Hal böyle olunca da şimdi hafta sonu Süper Lig var, hafta arası fikstür var. Şimdi o aradaki maçları görmeden de hafta sonu değerlendirmek bence çok sağlıklı olmuyor arkadaşlar. Benim çok fazla içime sinmiyor. O yüzden dediğim gibi özellikle son dönemde de zaten bunu e, fixlemeye de çalışıyoruz. Yani hafta arası Süper Lig fikstür olduğu sürece pazar, e, Perşembe geç saatlerde ya da en kötü ihtimalle de cumartesi erken saatlerde Spor Toto videomuz yayında olmuş oluyor arkadaşlar. Tabi bu bize belli başlı handikaplar da beraberinde getirmiyor mu? Getiriyor mutlaka. İzlenme sayılarımız daha düşük kalıyor. Belki salı mesela size şimdi yayın yapsam çok daha fazla izlenecek videomuz ama içime sinmiyor yani. Vicdanen rahat olmuyorum. Ee, yine benim için ekstra mesai oluyor. Yani belki de şu anda benim hafta sonu iddia videomuza yönelik içerikleri hazırlıyor olmam lazım. Oraya çalışıyor olmam lazım ama Spor Toto'yu sizler için çekiyorum. Ee, o yüzden de sevgili dostlar bu tarz handikapların e, üstesinden de sizlerin desteğiyle açıkçası sadece gelebiliriz. Nasıl bir destekten söz ediyoruz? Bir kere video izleyen her bir dostumuz birer saniyesini ayırarak bir beğeni bırakabilir. Yani çok zor bir şey olmadığını düşünüyorum. E, beğeni yapmanız çok önemli çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Yani videomuzun daha fazla izlenmesi, daha fazla kişinin öne çıkması açısından beğenileriniz bir kere çok önemli arkadaşlar. Kanala abone olmanız keza bizler için son derece önemli, son derece değerli. Biraz abone sayımızda yukarılara çekme niyetindeyiz. E, altı bin abone özellikle e, hedefimiz var Ocak ayı bitmeden. Bu konuda da desteklerinizi, yardımlarınızı bekliyoruz arkadaşlar ki düzenli olarak zaten her hafta Spor Toto içeriklerimizi yayınlamaya çalışıyoruz. İddia içeriklerimiz neredeyse her gün var. Yani bir şekilde hoşunuza giden içerikler bu kanalda bulabileceğinizi düşünüyoruz arkadaşlar. E, dilerseniz geçen haftayla başlayalım arkadaşlar. Geçen haftaya hızlıca bir bakalım. Sonrasında yeni haftanın değerlendirmeleri hep beraber geçelim. Geçen haftada bir önemli değerlendirmemiz, önemli e, teklerimiz, sürprizlerimiz de vardı. Demirspor Ankaragücü maçı bültenin ilk maçıydı. bir ikiye gittik, olmadı. Talihsizliğimiz ne oldu? İşte Süper Lig. Bir anda Hikmet Hoca açıklandı. Videoyu çekmiştik Hikmet Hoca gelmeden önce ama Hikmet Hoca açıklandı. E, Demirspor da iç sahada ekstra motivasyonla oynadı. Yani ben bir iki olarak değerlendirmiştim. Hatta Ankaragücü galibiyeti de içten içe beklediğimi söylemiştim ama beraberliğe gitti ki işte Ankaragücü'nün e, VAR'dan dönen bir penaltısı, VAR'dan dönen bir golü de var. Yani Ankaragücü kazanabilirdi. Olmadı. Alanyaspor Rizespor maçı geniş bütçelerin zaten kapatmasını önermiştim. Çok zor bir karşılaşmaydı. Tekten sıfır tercihim vardı dar bir kolumuzda ama e, Alanya galibiyeti ortada sonlara doğru bir Alanya galibiyeti geldi. Karagümrük Başakşehir maçına baktığımızda beraberliği atlamak gerektiğini söylemiştik. Kayarsa Başakşehir tarafı olmasını bekliyorduk ama beraberlikte yine önemli sürprizlerden biri çıktı ve bunu da yakalamış olduk. Fenerbahçe Samsun, tüm Türkiye, tüm dünya gibi bizim de yanıldığımız bir karşılaşma. Samsunspor'u tebrik etmek lazım. Önemli bir puan aldılar Fenerbahçe'den. Biz dediğim gibi başarısız olduk.
Ee, Kasımpaşa Hatay maçında bir ikimiz önemliydi ki ilk yarıda Hatay'ın aslında iyi bir oyunu vardı ama ikinci yarıda Kasımpaşa ağırlığını koyarak girdiği pozisyonları değerlendirerek kazandı. bir ikimiz başarılı oldu. Kayseri İstanbulspor maçında haftanın sürprizini yakaladık. Yani Fenerbahçe'yi yakalayamadık. E, Samsunspor'u daha doğrusu beraberliği yakalamadık ama burada çok kritik bir sürpriz yakaladık ki haftalarda da hatırlarsanız sevgili dostlar İstanbul galibiyeti üzerinde o e, deplasmanda gelmesi tabii daha da keyifli oldu. Duruyordum yani bunu yakalamayı kafaya koymuştu ve geldi istediğimiz İstanbul galibiyetinde almış olduk. Son dakika golü geldi tabii. İstanbulspor oldukça da iyi oynadı. Net pozisyonları da vardı karşılaşmada. Ee, Konyaspor Antalyaspor maçında Antalya yenilmez demiştik. Beraberliğin atlanmaması gerektiğini, e, Antalya'nın ne kadar formda olursa olsun bu deplasmanda kazanmakta zorlandığını söylemiştik ki beraberlik geldi. Bu da önemliydi. E, Pendik Beşiktaş maçında ciddi anlamda yanıldık. Haftanın en büyük bombalarından biri tabii ki. Beşiktaş'ı tek geçmiştik. Olmadı. Sivas Gaziantep tekten sıfırımız çok değerliydi sevgili dostlar. Böyle üç ihtimalli maçlarda tek atıp başarılı olmak gerçekten çok keyifli oluyor ki bütçede harcamadan e, o karşılaşmayı başarılı bir şekilde geçmiş oluyorsunuz. Trabzon Galatasaray tek olarak Galatasaray galibiyetine gitmiştim hatırlarsanız çok net bol gollü bir Galatasaray galibiyeti çıktı. Yine bütçe harcamadan zor bir maçı, yani birçok kişi bu maçı muhtemelen kapatmıştır. Tek geçerek Galatasaray galibiyetini yakalamamız önemliydi arkadaşlar. Köln Dortmund hani bir sıfıra gider mi diye düşündük ama Dortmund maçın başından sonuna kadar net hakimdi. Kazanmayı başardı. sıfır iki tercihimiz burada başarılı oldu arkadaşlar. Leipzig Leverkusen tam bir bir iki maçı. Leipzig Frankfurt'a kaybetmişti iç sahada, bu kez kazanabilir ama Leverkusen gerçeği de var. E, hatta böyle sonlara doğru da yanılmıyorsam gol gelebileceğini söylemiştim. Öyle oldu. Leverkusen son dakikalara doğru gelen golle kazanmayı başardı. bir ikimiz başarılı oldu. E, Bournemouth Liverpool maçında da arkadaşlar yine bir iki tercihimiz vardı. Bournemouth sürprizini atlamayalım ama Liverpool zaten galibiyeti beklenti demiştik. E, Liverpool galibiyeti çıktı. Burada da başarılıydık ve Valencia Bilbao e, burada da maalesef olmadı. Önemli bence. Valencia galibiyeti önemli. Büyük sürpriz mi değil ama Bilbao çok formdaydı. E, sıfır olarak tekten değerlendirmiştik ama iç sahada Valencia galibiyeti çıktı. Betis Barcelona maçı da yine çok zor bir maçı. Belki kapatma potansiyeli olan bir karşılaşma. Çünkü iç sahada Betis de çok iyi bir takım. Tekten Barcelona galibiyetle geçmemiz değerliydi arkadaşlar. Yani e, Antep maçının tekten sıfırı, Sivas Antep maçının daha doğrusu tekten sıfırı, e, Galatasaray'ın tekten ikisi, e, Barcelona'nın Betis deplasmanı tekten ikisi ve yine e, İstanbulspor sürprizini sonunda getirmemiz. Yani dört tane gerçekten önemli imzamız var geçen hafta ama tabii ki inanılmaz sürprizler çıkmasından kaynaklı devretti ve bu devir ortamında da neler yapabileceğiz hep beraber e, göreceğiz arkadaşlar. Şansımız bol olsun diyelim. Kolon şansı tabii çok ihtiyacımız var biliyorsunuz. Kolon şansı yanımızda olsun diyelim ve yavaş yavaş da arkadaşlar yeni haftadan yapacağımız değerlendirmeye geçelim. Tabii ki beğenileri yaptıysanız dostlar, beğeniler bizim gerçekten can damarımız. Bu konuda da e, hassasiyet göstermenizi, bizlere destek olmanızı rica ediyoruz diyelim.
Evet, Alanyaspor Pendik maçıyla başlıyoruz arkadaşlar. Zor bir karşılaşma tabii ki baktığımızda. Alanyaspor e, sıkı bir takım haline geldi. Kolay kaybeden bir takım değil artık. E, daha derli toplu gözüken bir takım. İç sahada puanların çoğunu almış bir takım. Pendik'teki çıkışı da tabii ki göz ardı edemeyiz. Özellikle iki tane çok kritik takviye. Türkiye Ligi'nde biliyorsunuz her zaman böyle ara transferlerde yapılan doğru hamleler çok fark yaratıyor. Yani böyle düştü gözüyle bakılan Pendik bir anda canlandı. Neden? Umut Nayır çok önemli bir takviye. Ya Umut da hani ya Fenerbahçe'ye giderken ne düşündü? Tabii ki yani büyük bir takım. Şimdi Fenerbahçe gelirse, Beşiktaş, Galatasaray size gelirse çok reddedemezsiniz ama hani Dzeko zaten alındı, transfer edilmiş. Arkasında Batshuayi bekliyor. Yani Umut Nayır hangi akılla gitti ben çok anlamıyorum. Yani bazen de cazibeye de büyüye de kapılmamak lazım. Bazen de reddetmek lazım arkadaşlar. Çünkü Umut Nayır bence çok iyi bir Anadolu takımı oyuncusu. Ama büyük takımlarda olmuyor. Mesela Pendik'te yine Erencan var biliyorsunuz. Çok çıkışta şu anda. Mesela Galatasaray'ın tekrardan kadrosuna katmak istediği söyleniyor ama bence devam etmesi lazım. Pendik'te en azından şu yarım sezonu tamamlayıp net olarak oynaması lazım. Çünkü Galatasaray'da doğrudan on bire girmesi açık konuşalım zor. Maça döndüğümüzde tabii Thiam takviyesini de atlamayalım. Kayseri'den gelen yani herhalde hani böyle ofans hattını güçlendirmek isteyen, ligde kalmak isteyen Pendik hani hangi oyuncu Anadolu'dan gitse en böyle cuk otururdu yabancı olarak, o da Thiam olurdu. Hakikaten nokta atışı iki tane takviye net olarak da zaten geldikleri gibi de takıma adapte oldular. Önemli katkı veriyorlar iki karşılaşmadır. E, Pendik performansı dolayısıyla atlamamamız lazım arkadaşlar. Alanya iç sahada tabii ki favori. Maçın favorisi atlamıyoruz ama Pendik galibiyeti de düzeltiyorum. E, Pendik sürprizi de burada mutlaka gelebilir. Daha doğrusu ben galibiyetini sizlere tabii ki önereceğim ama beraberliği aslında atlamamak lazım burada arkadaşlar. Çünkü e, Alanya'da son dönemde evet sıkı bir takım, kolay kaybetmiyorlar ama hani o birkaç hafta üç dört üç dört hafta önceki görüntülerinde de çok fazla değiller. Yani biraz daha böyle o ivmelerini sanki yavaş yavaş gelen puanların da rahatlığıyla, biraz rehavetiyle kaybediyorlar gibi bir beraberlik var gibi maçta. Benim önceliğim beraberlik olur ama Pendik galibiyetine, yani çıkışta olan ivmesini yükselten takımı da yanıma almak istedim. sıfır iki tercihlerim var arkadaşlar. Doğrudan dakika bir gol bir e, sürprize başladık. Favoriyi karşımıza alarak başladık e, diyelim ve geçelim ikinci karşılaşmamıza. Demirspor Hatayspor maçı. Hikmet Hoca sonrası kıpırdanan bir Demirspor. Ee, çok büyük bölümünü tabii on kişi oynadığı maçta Beşiktaş'a deplasmanda kaybetmek önemliydi ama hep söylediğim bir şey var biliyorsunuz. Beşiktaş bu sene çok yanıltır arkadaşlar. Yani Beşiktaş e, farklı bir Beşiktaş olsa, daha önceki yıllardaki Beşiktaş olsa on kişi Demirspor'u iç sahada affetmezdi ama öyle de böyle bir şekilde en azından iyi mücadele eden bir takım haline dönüştü Demirspor ve iç sahada doğrudan kazanma yönünde oynayacağı bir karşılaşma. Hatayspor Demir, e, Adana'ya geliyor. Demirspor deplasmana geliyor. Demirspor kazanma yönünde oynayacak. Hatay Kasımpaşa'ya da kaybetti. Hatta bir sonraki maçta da e, Alanyaspor'a karşı erken bir gol bulmuştu ama üstünlüğünü koruyamadı. Çok geriye yaslandı e, Hatayspor. Yani orada haftalardır o gelmeyen galibiyetin de etkisi oyuncular Oyunu tutmak istediler ama işte bir penaltı oldu. Alanyaspor oradan e, bir puanı koparmayı başarmıştı sonlara doğru. Kolay bir karşılaşma değil. E, Demirspor kendi iç saha oyunuyla artık o hasret kaldığı son haftalardaki galibiyeti alabilir kötü Hatay karşısında ama Hatay'ın da bulacağı bir golle burada işleri biraz sıkıntıya sokma ihtimali var. Yani Hatay'ın öne geçtiği senaryoda ben Demirspor'un yakalayabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani beraberliğe karşılaşmanın sekme ihtimali var özetle. Beklenti zaten Demirspor'un iç saha galibiyetidir. O yüzden bir ve sıfır ama sıfır atlamakta fayda olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim değerlendirmem bir ve sıfır yönünde oldu. Diliyorsanız, aklınıza yatıyorsa bu şekilde alabilirsiniz. Evet, e, Konyaspor Başakşehir maçına geçtik arkadaşlar. E, tabii zor bir karşılaşma. Yine Anadolu'da kritik maçlardan biri. Ömerovic'in gelmesinden sonra Konya'nın iki maçtır yenilmediğini söylemek lazım. Ben Antalyaspor maçındaki mücadelesini beğendim. Antep'e karşı mücadelesini beğendim. İki maçtır da öyle ya da böyle gol bulan bir Konya var. Ha, tabii net olarak sonuca gitmekte, galibiyete gitmekte yine sıkıntılar var. Çok da kaliteli bir takım değil ama bir teknik adam değişikliği ufak da olsa bir hareket getirdi Konya. Bunu da atlamamak gerek. Başakşehir Fenerbahçe'ye karşı çok iyi mücadele etti bence. on kişi kaldıktan sonra özellikle bu kadar iyi bir Fenerbahçe'ye karşı, kadro kalitesi bu kadar yüksek bir takıma karşı bu kadar oynanır, bu kadar mücadele edilir. Yani bir penaltı geldi. Yapacak bir şey yok. Onun da çok üzerinde durmak istemiyorum. Çünkü e, yani ligimizdeki durum bu arkadaşlar. Ligimizin standardı, hakem standardı bu. E, tek söyleyebileceğim iki tane takım tarihlerinin en iyi kadrolarından birini kurdular. Ciddi yatırımlar yaptılar. E, Beşiktaş yarışta değil, Trabzon yarışta değil. Anadolu'dan gelen net bir takım yok. Ne bileyim bir Bursaspor yok. Başakşehir eski Başakşehir değil. E, bu iki takım sonuna kadar yarışacak yani. Hani biri böyle düşecek gibi olursa hakem kaldıracak. Şöyle belini sıvazlayacak. Fenerbahçe yani oldu diye yorumlayanlar var. Ee, yarın öbür günde Galatasaray olmayacağının bir garantisi yok ki, oluyor zaten. Yani iki takım dediğim gibi bir şekilde ligin de izlenmesi açısından reyting, işte yayıncı kuruluş yarışta tutacak arkadaşlar. Yani Türkiye'nin futbol iklimi bu şekilde. Hani e, işte çok maçlar sonunda hakem hatalarından falan şikayet edenler oluyor ama ya bu ligi izliyorsanız bunları göze alacaksınız arkadaşlar ya da hiç izlemeyeceksiniz. Yani ben mesela iki bin yirmi dörtte bu yılda yine bir yurt dışı hedefim var. Yine bir deneyeceğim. Bu kez Avrupa'da olmayacak ama e, inşallah izlemeyeceğim mesela bundan sonra. Çok da Türkiye Ligi'ne girmeyeceğim. Ama futbol iklimimiz bu arkadaşlar. Şimdi maça döndüğümüzde dediğim gibi Başakşehir iyi mücadele etti. Puan da alabilirdi, olmadı. Son dakikalarda penaltı golünü yedi. Tabii orada iki tane kırmızı kart cezası, iki tane hücum oyuncusu Figueiredo'yla e, Kenny Tete'nin cezası önemli. E, Konya zor bir deplasman. Ömerovic sonrası e, kıpırdanan da bir Konya var. Ama e, çok da garantici bir Konya var. Yani iç sahada oynuyoruz hadi böyle Başakşehir gelmiş gümbür gümbür oynayalım mantalitesi Konya'da yok. Başakşehir'de iki tane önemli eksikle gidiyor. Hani e, çıkış trendi olan takımlardan biri. Belki Fenerbahçe'ye karşı kazanamadılar. Belki bir önceki maçta Karagümrük'e karşı da kazanamadılar ama e, çok da kolay kaybeden bir takım değil artık. O sezon başındaki görüntüsünden de sıyrılmış durumlar. Yani Başakşehir de burada beraberliğe zorlu Konya deplasmanında itiraz etmeyecektir. Haftanın bana göre beraberlik maçlarından biri arkadaşlar. Bütçe kullanmadım. Doğrudan tekten sıfır attım. Umarım geçen haftaki e, Sivasspor Gaziantep maçı gibi başı <clears throat> özür dilerim başarılı oluruz diyelim arkadaşlar ve geçelim Fatih Karagümrük Rizespor maçına. Tabii zor bir karşılaşma. Ee, Karagümrük Ankaragücü'ne deplasmanda kaybetti. Çok da varlık gösteremedi maç genelinde. Ee, Rizespor iç sahada Trabzonspor'un içinde bulunduğu sıkıntılı durumdan faydalandı, kazandı. İki takımı şu anda form olarak kıyasladığımızda Rize'nin net olarak öne çıktığını bir kere söylemek lazım. Oraya atlamamak lazım. Fakat Süper Lig arkadaşlar e, haftalardır kazanma yönünde sıkıntı yaşayan bir Karagümrük var. Onlar da bir Kayseri'nin durumundan yararlanıp bir iç saha galibiyeti almışlardı. Ama devamını getiremediler. Yani evet, ben açıkçası Rize tarafındayım burada. Yani bir Rize galibiyetini içten içe bekliyorum ama dediğim gibi Süper Lig e, çok da kazanmaya ihtiyacı olan bir takım var. Çok ekstra bir galibiyet çıkaran Rizespor var içeride. Trabzonspor'u yendiler. O yüzden Karagümrük galibiyeti de bence es geçmeyelim arkadaşlar. bir ikinin bence yakıştığı, yani cuk oturduğu bir karşılaşma aklınıza yatıyorsa bu şekilde alabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Sivasspor Beşiktaş maçı valla yani Beşiktaş'ta işler bir türlü rayına girmedi. Hani bir teknik adam değişikliği geldi. İlk bir iki maç bol gollü galibiyetler derken tekrar o hava gitti ve eski Beşiktaş kimliğine ne yazık ki bu senenin başındaki kimliğe döndü Beşiktaş. Tabii e, şunu hatırlatacağım sizlere. Hatırlarsanız bir Hatay Beşiktaş maçı vardı. Yine böyle bütün kamuoyunun özellikle Hatay tarafına iddia bazında konuşuyorum. Bahis bazında gittiği bir karşılaşmaydı. Ben dahil. Mesela orada bir anda Beşiktaş karşılaşmayı kazanmıştı. Hatta o Hatay'ın çöküşünün başladığı karşılaşmaydı. Semih Kılıçsoy'un çok iyi bir top oynadığı karşılaşma. Sonra Beşiktaş birkaç hafta sonra hatırlayın Rize'ye gitti. Yine bütün kamuoyu orada Rize'den bir galibiyet bekliyordu. Hatta biz onlar tabii bu karşılaşmalar Spor Toto'da yoktu. Hafta arası fikstürleri yanılmıyorsam ama bu sefer ben ilk maçtan tabii Hatay maçından ağzım yandığı için direkt gollere gitmiştim mesela. İki buçuk gol üstüne önermiştim. Ki Rize neler neler kaçırdı. Bir tane golü iptal oldu işte. iki tane kalecisi Gökhan Akkan kötü gol yedi de Beşiktaş öyle kazandı aslında. Tabii Fernando Santos da tribünde oldu bir karşılaşmaydı. O da motivasyon getirmişti Beşiktaş'a. Yani iki tane böyle e, hani Beşiktaş artık yani burada da kaybeder denilen deplasmanda kazanmayı başardı. Bir tane daha olur mu burada? Onu konuşmak lazım. Mevcut şartlar altında Beşiktaş burada gidip Sivasspor'u deplasmanda yenebilir mi? Evet, büyük takımdır. Her şeye rağmen kalitesi vardır ama bir e, Sivas deplasmanı, kış şartları, yani Sivas'a en Sivas'ta en oynamak istemeyeceğiniz zaman tabii ki eski o inanılmaz şaşalı o Bülent Uygun mesela ilk dönemdeki Sivas görüntüsü yok. Bunu da kabul ediyorum ama Beşiktaş'ın bu kadar dağınık Beşiktaş'ın da ben bu deplasmanda çok ciddi sorunlar yaşayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sivas için bence hedef maçlardan da biri olacaktır. Ben Beşiktaş'ın alabileceğinin maksimum bir puan olduğunu düşünüyorum. Bütçesi olanlara önerim bir ve sıfır ama kendim risk alarak arkadaşlar burada yine haftanın önemli riskli teklerinden birini atarak bir olarak değerlendiriyorum. Sivas galibiyetini sizlere öneriyorum arkadaşlar. Dileyenler bu şekilde bir değerlendirme yapabilirler diyelim. Evet, Fenerbahçe e, Ankaragücü maçı. Tabii Fenerbahçe'de bir Kısaca değindik Başakşehir maçında. Yani e, tabii işte kırmızı kart Başakşehir çok kapandı ama Fenerbahçe'nin çok daha fazla pozisyona girmesi lazım. İşte tamam Volkan Babacan şutları çıkardı ama çoğu zaten üzerine geldi. Evet, iyi bir maç oynadı, iyi yer tuttu ama Fenerbahçe şampiyonluğa oynayan bir takım e, olarak değerlendirdiğimizde yeterli sayıda pozisyonu da bulamadı. Yani Fenerbahçe'nin şöyle söyleyeyim, Başakşehir karşısındaki oyunu şampiyonluk için yetmez arkadaşlar. Avantajını da derseniz birazdan Galatasaray'da değerlendireceğiz. Galatasaray'ın da şu anda çok iyi bir dönemde olması. Yani iki takım da bence iyi dönemlerden geçmiyorlar. E, ama öyle ya da böyle üç puan geldi. Son dakika golleri önemlidir. Şampiyonluk yolunda motive eder ve iç sahada Ankaragücü'yle olan yine bence zor maç olur. Yani Ankaragücü de formda geliyor. Bir yenilmezlik serisi içerisindeler. Emre Belözoğlu takımı biraz daha toparladı o malum olaydan sonra. Zor maç olur ama e, son maçını kazanan, son dakika golü, golle kazanan Fenerbahçe Kadıköy'de taraftarın önünde bence hata yapmaz arkadaşlar. Ama tabii ki şunu da tekrar söyleyelim. Yani bu mevcut futbolda Fenerbahçe'nin sıkıntı yaşama ihtimali de sezon genelinde mutlaka vardır. Ben tekten bir olarak geçtim. E, zor bir karşılaşmanın sonunda belki böyle tek farklı Fenerbahçe'nin kazanabileceğini düşünüyorum. Yani özetle bütçe harcamadım arkadaşlar. Aklına yatanlar bu yönde değerlendirme yapabilirler. İstanbulspor Samsunspor maçı haftanın zor maçlarından biri. Ben e, az önce biten maçta İstanbulspor'u Galatasaray'a karşı deplasmanda çok beğendim arkadaşlar. Zaten Kayseri maçında da Osman Zeki Korkmaz sonrası iyi bir oyunları vardı. E, çok pozisyona girmişlerdi. Bir son dakika golü de kazandılar. E, Galatasaray'a karşı da bence çok iyi mücadele ettiler. Çok da doğru bir oyun oynadılar. Yani hakikaten e, biraz daha kaliteli, biraz daha becerikli, belki biraz daha kalitesi iyi bir, bir takım olsalar belki de puan alıp gitmişlerdi e, Rams Park'tan ama e, burada tabii yine kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Doğrudan kazanma yönünde bir futbol mutlaka oynayacaklar. E, Samsunspor çok formda geliyor. Ben Samsunspor'u son dönemde çok beğeniyorum arkadaşlar. Bugün yine Kayserispor'u da yenmeyi başardılar iç sahada. E, gerçekten istim üzerinde bir takım ki sezon başında da Samsunlu dostlarımıza çok mesajlaşıyorduk. Videolarımızın altında yorum yapıyorlardı. Katılanlar oluyordu, bana katılmayanlar oluyordu. Ama o dönem için belli haklı eleştiriler yapıyorduk. Ben hatırlarsınız bir ara sürekli Samsun'u karşıma alıyordum. Sürekli Samsun kaybediyordu ama Gisdol sonrası gerçekten farklı bir Samsun var. E, potansiyeli ortaya çıkmış bir Samsun var. Ve e, burada da her ne kadar kaybedeceği artık hiçbir şey olmayan İstanbulspor çok tehlikeli olsa da ya iki oynayacak takım böyle çünkü Samsunspor da buraya kazanmaya geliyor. İki oynayan yani böyle çarpışacak iki takımın mücadelesinde hangi taraf kazanabilir? Daha kaliteli olan, daha istim üzerindeki takımın ben kazanma ihtimali yüksek görüyorum. Yine risk aldığım karşılaşmalardan biri. Haftanın riskli teklerini attığım karşılaşmalarından biri. İki tercihim var burada da. Orada maç sonu iki tercihim var arkadaşlar. Çok zor bir karşılaşma. Normali zaten bunu kapatmaktır arkadaşlar. Geniş bütçeler kapatmayı düşünebilirler. Ben risk alarak tekten Samsun galibiyetini değerlendirdim burada. Evet, Kayserispor Antalyaspor maçı haftanın zor maçlarından biri. Tabii şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, kuponlarınızı yapmadan Bir bakın Recep Hoca Kayseri'de devam, devam ediyor mu etmiyor mu? Çünkü bir mağlubiyet daha geldi. E, bugün dediğim gibi Samsun'a da Samsun'da kaybettiler. E, hani arkasında bir kez daha duracaklar mı? Bir kan değişikliği, istifa gelecek mi? Şu an için bir gelişme yok ben video çekerken ama ona mutlaka bakın. Çünkü teknik adam değişiklikleri sirkülasyon çok oluyor ligimizde ve bir anda da etki ediyor. Yani bir anda yeni teknik adam değiştiren takım ne hikmetse reaksiyon veriyor. O yüzden bir kere ona bakın arkadaşlar ama normal şartlarda ne olur bu maçta? Sergen Hoca sonrası sağlam bir Antalyaspor var. Onlar da Sivas'ı iç sahada yenmeyi başardılar. Ya burada Antalyaspor gidip bence kolay kolay bu karşılaşmayı kaybetmez arkadaşlar. Ama Kayseri artık tabii ki puan alabilir. İç sahada artık nihayet bir puanla tanışabilirler uzun aranın ardından. Yani sıfır iki Antalya yenilmez üzerinde burada duruyorum arkadaşlar. Ee, ama dediğim gibi teknik direktör faktörüne dikkat arkadaşlar. Recep Hoca devam ediyor mu etmiyor mu ona mutlaka bakarsınız zaten. Evet, e, Galatasaray Gaziantep maçı tabii İstanbulspor karşısındaki Galatasaray'ı gördükten sonra aslında içten içe bir sürpriz arama niyetim var. Fakat Antep hani gidip de böyle e, Rams Park'ta full tribünler önünde Galatasaray'a karşı o sürprizi yapabilecek potansiyeli bana vermiyor açık konuşayım. Yani Galatasaray için daha riskli, daha kritik maç sanki bir sonraki haftaki e, Samsun'daki Samsun maçı olacak gibi. Yani Galatasaray takılacaksa o maç sanki takılmasına biraz daha aday bir karşılaşma. Antep'in defansif oyunu, katı savunması burada Galatasaray sıkıntı yaratabilir ama Galatasaray yani taraftar faktörüyle bir şekilde zaten ilk golü gelince Antep'e karşı, ilk golü atınca daha doğrusu bir de erken gol gelirse çorap söküğü gibi devamı geliyor. Ben zor da olsa bilmiyorum belki zorlar Galatasaray ama Galatasaray galibiyeti bekliyorum burada arkadaşlar. Ee, bütçe kullanmadım. Hani dediğim gibi geniş bütçeler sıfırda koyarlarsa rahat maç izlerler bence. Hani Antep galibiyeti burada beklemiyorum ama benim tek tercihim maç sonucu bir yönde oldu arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde alabilirsiniz. Evet, tam, e, Trabzonspor Kasımpaşa maçı Trabzon hanesine yazan bir mağlubiyet daha ağır Galatasaray maçının ardından Rizespor'a karşı Karadeniz derbisinde de kaybetti. Trabzonspor çok etkisiz bir maç oynadı. E, Onuachu'nun yokluğunu tabii Nijerya'da biliyorsunuz kupada çok ciddi şekilde hissediyorlar. Zaten beklenen bir şeydi. Bence oynadığı oyunun çok üzerinde puan toplamıştı Trabzonspor son dönemde ve yavaş yavaş da onların acısı sanki çıkıyor gibi duruyor. Kasımpaşa da bu arada tabii son dönemde yine klasik Kasımpaşa daha doğrusu dengesiz sonuçlara imza atıyor. Hatay'a karşı işte oynanan ilk yarıdaki sıkıntılı oyun ama ikinci yarıda e, oyun ağırlığı koyup kazanması ama devamında mesela Pendikspor'a karşı bir atat maçında yani bol gollü maçın sonunda sonlara doğru yedi golle üç iki kaybeden bir Kasımpaşa. Tabii ki Trabzonspor artık iç sahada bir reaksiyon verebilir. Ciddi anlamda taraftarın da böyle sabrı taşmış durumda. E, Trabzonspor yani savunma zafiyetleri olan Kasımpaşa'ya karşı e, kendi iç saha oyunuyla burada bir galibiyet çıkarabilir. Maç sonucu bir yazılmalıdır bence kuponlara ama Kasımpaşa galibiyetinde çünkü hatırlayın Beşiktaş'a karşı da hiç ummadık bir deplas-, ummadık bir deplasman galibiyeti çıkarmışlardı. Oynayacak, riskleri alacak artık böyle yeter deyip hani e, taraftan da bir galibiyet hediye etmeyecek, hediye etmek isteyecek Trabzon karşısında ben Kasımpaşa'nın da yine bol gollü maçın sonunda kazanma ihtimali olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. iki ile de haftanın bence sürprizlerinden birini aramakta fayda var. Yani bir ve iki sevgili dostlar. Beraberlik ihtimali burada e, devre dışı bırakmış durumdayım.
Evet, geçtik Avrupa'ya. Stuttgart-Leipzig maçı. Valla iki takım da ara dönüşü iyi başlamadılar. Stuttgart'ın ciddi eksikleri var. İşte Guirassy e, şeyde Afrika Kupası'nda burada yine oynayamayacak yanılmıyorsam. Yine belli başlı Stuttgart'ın önemli eksikleri de var onun dışında. Leipzig cephesinde e, Xavi Simons takımın en önemli değerlerinden biri. Burada yine cezasından dolayı oynayamayacak. İki takım da galibiyete ihtiyacı var. İki takım da e, aradan iyi dönmediler dediğim gibi. Leipzig yine ikide sıfırla başladı. Stuttgart son olarak Bochum'a kaybetti. Stuttgart iç sahada kazanma yönelik oynar. Leipzig yine mutlaka zaten geçişlerde çok tehlikeli bir takım. Bundan istifade etmeye çalışır. Ama e, ben ne olursa olsun bir beraberlik ihtimalini burada atlamaması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani böyle sanki beklenenin altında gol miktarlarında kalırsa da çok şaşıracağım maç da olmaz, onu da söyleyeyim. E, bir biri sanki maçın var gibi bir beraberlik değerlendirmem öncelikle ama bu kez hani bir kazanan çıkacaksa da ben geçiş hücumlarında çok tehlikeli gördüğüm e, ve son Leipzig maçında kaybetmesi rağmen iç sahada gerçekten kazanacak kadar da oynadı Leipzig. Yani Leverkusen maçında düzeltiyorum. E, Leipzig orada aslında fena da oynamadı. Leverkusen girdiği pozisyonları attı. Leipzig e, yani iki golde kaldı Leverkusen. Sonlara doğru bulduğu üçüncü golle kazandı. O yüzden e, Leipzig burada artık galibiyette çıkarabilir. Yani Leipzig galibiyette mutlaka değerlendirmeleri ben sıfır öncelikle ikiyi de yazdım arkadaşlar. sıfır iki bu karşılaşma üzerinde sizlere önerim olacak. Evet, Paris Saint-Germain Brest maçı valla tabii çok iyi bir sezon geçiyor Brest. Hakikaten yani baktığımızda taş gibi çok sağlam bir takım ama Paris'i biliyorsunuz yani böyle birazcık bir takım böyle kafayı çıkarmaya gelsin. Hemen o kafayı eziyor Paris. Yani hakikaten bir de iç sahada da oynuyor. Genelde kazanıyor. Ben de e, kazanımına gittim arkadaşlar. İçim çok rahat mı değil. Hiç de sevmiyorum bu takımı gerçekten. Hiç haz etmediğim bir takım. Benim hoca da e, Luis Enrique'de çok beğenirim. O da gitti oraya. O ayrı bir soğudum zaten e, ondan da. Ama e, Paris galibiyeti beklendiği gibi çıkar gibi geliyor bana arkadaşlar. Sadece şunu söyleyeceğim. Yine çok geniş bütçelere, formülcülere yani çıkacak Brest galibiyeti maç sonucu iki ile tek başınıza ikramiye gidersiniz arkadaşlar. Yani ben böyle çok yüksek bütçe kullanıyorum, formül yapıyorum falan diyenleriniz varsa Brest galibiyetinde atın bir kolona. Atın mesela çok düşük yaptığınız bir kolona atın. E, tek başınıza Toto'ya da gidebilirsiniz ama benim tercihim dediğim gibi maç sonucu bir oldu arkadaşlar. Atletico Madrid Valencia maçı tabii şu anda ben video çekerken Atletico Madrid Valencia ile bir e, düzeltiyorum. E, Sevilla ile bir kupa maçı oynuyor. Ben de hemen video sonrası o maçı izlemeye koyulacağım. Devamını izlemeye koyulacağım. E, baktığımızda Granada deplasmanında kazanmaları önemliydi. Özellikle Real Madrid kupa, kupada eldikten sonra üzerine Granada galibiyetinin gelmesi değerli. E, tabii Sevilla karşısında kupada ne olacaklar bilmiyorum. Ben e, Atletico Madrid'in geçeceğini düşünüyorum tur ama baktığımızda Valencia'da geçen hafta Bilbao'yu iç sahada yendi. Yani burada ciddi bir direnç ortaya koyacak. Çok kolay maç olmaz bu. E, Atletico Madrid son dönemde çok üst üste maçlar oynadığından kaynaklı biraz tempo anlamında zorlanabilir. E, burada zaman zaman sıkıntı yaşayabilir ama önceliğimiz de olur tabii ki. Bu sene çok farklı bir oyun anlayışı var Atletico Madrid'in. İç sahada çok efektif bir oyunu var. Yani ilk golü atarsa sanki Valencia'yı açarsa iş bitebilir gibi geliyor. Önceliğim burada maç sonucu bir olacak. Hatta ve hatta sevgili dostlar, evet bakayım tekrar kontrol edeyim. Ben evet tek olarak önermişim. Tek olarak geçmişim bu kolonda. Bütçesi olanlara sıfır önereceğim. Yani Valencia'da Hani geçen hafta Bilbao yenmiş. Hani burada Atletico Madrid deplasmanında aa nasıl bir puan aldı diyemeyiz. Yani galibiyet beklemem Valencia'dan ama beraberliği özetle sekebilir arkadaşlar. Yani bütçeler dediğim gibi sıfırı koyarlarsa bence rahat maç izlerler. Benim tekten değerlendirmem ama maç sonucu bir yönde oldu arkadaşlar. Evet, Lazio Napoli İtalya'da yine zor bir karşılaşma. İki takım da İtalya Süper Kupası'nda yarı finalde elendiler. E, Lazio Inter'den üç gol yedi, üç sıfır kaybetti. Napoli keza e, düzeltiyorum. E, Lazio Inter'de Inter'e karşı yarı finalde elendi. Napoli Fiorentina'yı üç sıfır eleyip finalde Inter'e kay-, e, finalde Inter'e bir sıfır kaybetti on kişi kaldığı maçta. Moral bozukluğu var tabii. Yorgunluk mutlaka olacaktır. Yani baktığımızda e, çok istikrarsız bir Napoli var. Teknik adam değişikliği sonrası yine istediği düzeye gelemedi. E, son maçı da finalde kaybetmişken Lazio deplasmanı ayağa kalkması kağıt üzerinde zor. Yani Lazio galibiyeti ki son dönemde Lazio'nun biraz daha çıkışta olduğunu düşünürsek, biraz daha fazla galibiyet aldığını iç sahada düşünürsek Lazio kazanmaya yakın. Ama burada yüzde otuzla oynanan Napoli'yi de bence değerlendirme altına almakta fayda var arkadaşlar. Yine önemli bir sürpriz. Burada maç sonucu iki ile çıkabilir. bir iki tercihim var arkadaşlar. Ayrım yapmadan dileyenler bir iki olarak karşılaşmayı alıp değerlendirebilirler diyelim. Geçelim son maçımıza, Fiorentina Inter maçı. Tabii kritik noktamız sevgili dostlar, bir sonraki hafta oynanacak olan Inter Juventus karşılaşması. Yani o karşılaşma öncesi de Juventus da Inter'de hata yapmamak isteyecektir. Juventus iç sahada Empoli oynuyor. Yenme ihtimali yüksek olduğu bir karşılaşma. Inter ise Fiorentina deplasmanında zor bir deplasmanda ve Inter Süper Kupa oynarken Suudi Arabistan'da Juventus puan farkıyla e, maç fazlası düzeltiyorum. Maç fazlası puan farkını e, öne geçip daha doğrusu liderliği maç fazlasıyla almış oldu. Şimdi Juventus yine bu karşılaşmada Inter öncesi, Inter'in öncesinde oynayacak. E, yanılmıyorsam aralarında bir gün var. Juventus cumartesi, Inter e, pazar günü oynayacak. Juventus tekrar kazanırsa iyice puan farkını, tabii maç fazlası bunlar ama iyice puan farkını açacak. Inter üzerinde bir stres olacaktır ama Inter'e de baktığımızda gerçekten çok sağlam bir takım. Bence her şeye rağmen Juventus'un son dönemdeki çıkışını atlamıyorum ama her şeye rağmen hala da Serie A'nın en net şampiyonluk adayı ve zor maçlarında bir şekilde üstesinden, zor deplasmanlarında üstesinden gelebilen, altından kalkabilen bir takım görüntüsü var. Ama tabii ki Fiorentina'yı da hani gidip böyle çok elini kolunu sallayarak bir takımın Floransa'da yenmesi kolay değil. Ön, Inter galibiyeti öncelik arkadaşlar. Yine dileyenler tekten iki ile bir risk alabilirler ama sıfıra da değerlendirmekte ben fayda olduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Kupon, e, kolonun mevcut hali sıfır alırsanız beş yüz on iki lira, almazsanız e, bakalım almazsanız da iki yüz elli altı lira sevgili dostlar. Zaten artık bu bütçe aralığında değerlendirmeye çalışıyorum. Çok da dediğim gibi bütçeyi yükseltmeden riskli teklerle bir şeyler yapmaya, sizlere bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. E, son değerlendirmemizde arkadaşlar bu şekilde de bütçesi olana sıfır iki, e, daha tek geçecekler de risk alacaklar da iki olarak geçebilirler. E, bu şekilde de arkadaşlar yirmi altıncı hafta değerlendirmelerimiz, tekrar söyleyeyim. Kupon şansı, kolon şansı yanınızda olsun arkadaşlar. Olmazsa olmazımız zaten. Çünkü sürprizleri aynı kolona, işte kazanan tercihleri aynı kolona denk getirmemiz gerekiyor ikramiye kazanmamız için. Umarım yine birilerine faydalı olur. Geçen hafta yaptığımız gibi böyle üç tane dört tane kritik tercihte sizlere yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım ve e, Bir sonraki hafta Spor Toto videomuzda görüşecek kadar da hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol şans diliyorum.